EBYS diploma kayıt örneği oluşturma işlem basamaklarına bakacağız. Kişi aldığı diplomayı kaybettiyse diplomayı aldığı okula gidip dilekçe vererek diploma kayıt örneği isteyebilir. Öncelikle okuluna gidip şöyle bir dilekçe verecek. Nokta nokta müdürlüğüne. Örneğin 2002-2003 eğitim öğretim yılında nokta nokta okulundan almış olduğum diplomamı kaybettim. Diploma kayıt örneğinin çıkarılarak tarafıma verilmesini arz ederim. Tarih atacak, ad soyad yazıp imzalayacak. Daha sonra adresi, TC kimlik no, ad soyad, baba adı, anne adı, doğum yeri, doğum tarihi, sınıf şubesi, cep telefonu ve e-postasını dilekçeyi yazacak. 2006 öncesi e-okulda kayıtlar yok. Bu yüzden eğitim öğretim yılının yazılması ve sınıf şubesinin hatırlanıyorsa eklenmesi, önemlisi de eğitim öğretim yılının bilmesi, fiziki arşive gidip arama yapacak, evrak araması yapacak idareciler için kolaylık sağlayacaktır. Dilekçeyi imzalı olarak aldık. EBYS'ten bu dilekçeyi kaydedip sayı almamız gerekiyor. Buradan evrak işlemleri, buradan gelen evrak kayıt, açılan sayfadan üst yazı ekle diyoruz. Dilekçemizi taradık. Buraya ekliyoruz. İşlem başarılı. Bakın burada konu kodu kısmına diploma yazıyorum. Otomatik olarak kendi gelecek. Bakın geldi. Evrak tarihi, dilekçenin geliş tarihi. Yani dilekçenin üzerindeki tarihi yazacağız. Evrak dilekçe kişi kurumdan mı geldi? Gerçek kişiden geldi. Burayı gerçek kişi olarak seçiyoruz. Şurada artı işareti var. Ekle. Buna tıklıyoruz. Dilekçeyi veren kişinin bilgilerini buraya gireceğiz. Buraya sadece şu yıldızlı olan ad soyadı girmemiz yeterli. Zaten dilekçede TC kimlik numara, doğum tarihi vesaire bunlar zorunlu değil. Ad soyadı girdikten sonra adres istiyorsanız, çıksın istiyorsanız adres eklersiniz. Şuraya adres eklersiniz. Burada e-posta, telefon numarasını yazabilirsiniz. Bunu daha sonra kaydet diyoruz. Ben kaydetmiştim, bu yüzden kaydet demeyeceğim. Kişiyi buradan ekliyoruz. Kişiyi ekledikten sonra şu geldiği kişi kısmına artık dilekçe veren kişinin adını yazabiliriz. Artık eklediğimiz için çıkacak. Bakın çıktı. Buradan kişiyi seçiyoruz artık. Gelen dilekçe olduğu için sayısı yok. Sayı işini biz vereceğiz. Bu yüzden boş kalacak burası. Evrak geliş tipi. Bu evrak bize nasıl geldi? Elden geldi. Buradan elden seçiyoruz. Daha sonra şu kısımlar miat ve açıklama boş kalabilir. Kaldırılacak klasör. Bakalım 198 0201 çıkar. Yazdık, çıktı. Evrak eki varsa buradan ek ekleyebilirsiniz. Benim dilekçenin eki yok. Evrak ekleri, ilgi bilgileri, ilişki bilgilerini boş bırakıyorum. Havale işlemleri, birime havale yazan kısma okulumun adını yazıyorum. Okulumu seçiyorum buradan.
Başka burada herhangi bir ekleme, yazma yapmıyorum. İşlemim bitti, bu kadar. Sağ üst taraftan kaydet diyorum. Bakın şurada sağ üst tarafa kaydet dediğim an evrak kaydı okul müdürüne gidecek ve bir sayı oluşacak. Oluşan bu sayıyı fiziki verilen dilekçenin üzerine kalemle yazıp kenara koyuyorum. Daha sonra işlem yapılması için okul müdürü, müdür yardımcısına ya da işlemi yapan memura bunu havale edecek. İşlem bize geri döndüğünde şuradan artık diploma kayıt örneğini oluşturabiliriz. Sol tarafta evrak işlemleri. Buradan evrak oluştur diyeceğiz. Dilekçemizi sayımızı aldık. Artık diploma kayıt örneğini oluşturabiliriz. Evrak oluştur dedik. Konu kodumuz diploma. Konumuz diploma kayıt örneği. Kaldırılacak klasör diploma yazdığımızda çıkacak. Buralar tamam. Kendi geldi. Bilgi seçim tipi boş kalacak. Geriye seçim tipine gerçek kişi seçeceğiz. Bakın dilekçeyi veren kişiyi seçeceğiz. Zaten biz orada kayıt kısmında kişiyi eklemiştik. Bu yüzden burada bir ekleme yapmayacağız. Geriye kısmına buraya ad soyad yazdığımızda dilekçe sahibinin ad soyadını yazdığımızda çıkacak. Bakın çıktı. Buradan dilekçe sahibinin adını seçiyorum. Şurayı kapatıyorum. Nasıl teslim edilecek bu yazı kişiye? Birime elden, kişiye elden. Yani elden verileceğini söylüyor bize zaten burada. Bakın ona yakışık kısmında en altta ona yakışık kısmında en sağdaki bölüme tıklıyorum. Müdür yardımcısı paraflama, okul müdürü imzalama. Her zamanki gibi. Ya da hazırlayan memursa memur paraflama. Müdür yardımcısı paraflama, okul müdürü imzalama. Burada kullan diyorum. Bu arada şu geriye kısmında birim elden Tayfun BAŞDEMİR yani kişiyi, dilekçe sahibini buradan seçtik. Şurada kalem var. Hitap düzenleme. Bakın şurada kaleme tıklıyorum. Hitabı düzenleyelim. Bakın hitap bu şekilde çıkacak. Sayın nokta nokta diye. Eğer ki adres istiyorsanız adresi hitap görüntüsünü seçiyoruz. Buraya adres ekleyeceğiz. Hitabımız bu şekilde görünecek. Burası tamam. Kaydet diyebiliriz. Başarılı. Editör kısmına tıklıyorum. Bakın asıl yazıyı yazacağımız kısma geldik. Buradan şöyle yazımız burada. Örnek yazımız. Kopyaladım. Yapıştırıyorum. Bakın diploma kayıt örneğim. Şöyle başlığımız var. Bunu düzenleyebiliriz. Ortala deriz. Diploma kayıt örnek içeriğimizi yapıştırdık. Burada başka bir şey yapmayacağız. Sadece içerik kısmını yazıyoruz. PDF ön izleme diyelim. Bakalım son haline.
Bakın hitap kısmımız burada. Konumuz burada. İçerik burada. Okul müdürü ismi kendi atadı zaten. Yazı yazan müdür yardımcısı kısmı çıktı. Bir de ilgi ekleyelim. Dosya eklemeyeceğim. Metin ekle diyorum. Şöyle şu ilgi yazımızı kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Dilekçe sahibinin nokta noktanın 01.09.2026 tarihli nokta nokta sayı dilekçesi diye ekliyorum. Bakın aşağı eklenmiş oldu. Bakın PDF ön izleme son bir haline bakalım. İşlemimiz bitti. Bakın ilgi de tamam. Başlığımız da tamam. Hitap tamam. İçerik tamam. Şu an evrağımız hazır. Daha sonra yazı yazan kişi buradan parafla diyecek. Okul müdürü onaylayacak. Ve bundan iki tane bu yazıdan çıkaracağız. Birini kişiye imza karşılığında teslim edeceğiz. Diğeri de kendi diploma kayıt dosyamıza eklemiş olacağız. İşlemimiz bu kadar.